Merhaba. Bugün araba kullanırken sıkça karşılaştığımız sinir bozucu bir durumun ardındaki şaşırtıcı bilime yakından bakacağız.
Şöyle bir düşünün. Arabayla bir köprüye girerken ya da köprüden çıkarken hissettiğiniz o ani sarsıntı, o tanıdık tak sesi eminim çoğumuz için çok tanıdık bir histir, değil mi?
Aslında bu durum sandığımızdan çok daha yaygın. Bazı çalışmalara göre Amerika'daki köprülerin neredeyse 1/4'ünde bu sorun mevcut. Yani basit bir rahatsızlık gibi görünen bu şey aslında devasa bir mühendislik meselesi.
Ve bu sadece can sıkıcı bir durum da değil. Bu tümsekler hem sürücüler için tehlikeli olabiliyor hem de tamiri inanılmaz pahalıya mal oluyor. Zaten mühendisler de yıllardır bu soruna bir çözüm bulmak için kafa yoruyorlar.
Peki bu tümsek neden oluyor? Aslında bütün mesele yan yana duran ama birbirine hiç benzemeyen iki yapının tabiri caizse birbiriyle pek de iyi geçinememesi.
Şöyle düşünelim, bir tarafta kaya gibi sağlam, derin temelleri olan, milim oynamayan bir köprü var. Diğer tarafta ise onun hemen yanında ağır bir toprak yığınının üzerinde duran ve zamanla yavaş yavaş çöken bir yol. İşte bütün çatışma da tam olarak buradan çıkıyor.
Yani o devasa toprak dolgu altındaki daha yumuşak zemine sürekli olarak bir baskı uyguluyor. Zamanla da bu ağırlık yüzünden zemin sıkışıyor ve evet bildiniz çöküyor.
Ve işte o an. Köprü yerinde sapasağlam dururken yol milim milim aşağı inince ne oluyor? Arada bir seviye farkı oluşuyor. O can sıkıcı tümsek de tam olarak bu işte.
Şimdi mühendisler uzun bir süre problemi çözmek için zemini güçlendirmeye odaklandılar. Kulağa mantıklı geliyor değil mi? Ama sonra birileri problemi tamamen tersine çeviren bir fikirle geldi. Dediler ki bir dakika, ya sorunun kaynağını yani zemini düzeltmeye çalışmak yerine soruna neden olan şeyi yani yolu hafifletsek. Bu gerçekten de problemi tamamen tersten okumak demekti. Çünkü işin ilginç yanı şu, zemine binen yükün asıl sebebi üzerindeki arabalar falan değil. Onlar devede kulak kalıyor. Asıl ağırlık yani neredeyse %95'lik kısım yolun yapıldığı o devasa toprak dolgunun ta kendisi.
İşte bu basit ama önemli farkındalık, mühendislerin yol yapımında akla hayale gelmeyecek, gerçekten çok şaşırtıcı malzemeler denemesine yol açtı.
Neler mi var mesela ağaç liflerinden tutun, parçalanmış araba lastiklerine, hatta genleştirilmiş şeyl veya köpüklü cam agregası gibi özel üretilmiş malzemelere kadar bir sürü ilginç seçenek masaya yatırıldı.
Üstelik bu hafif malzemelerin bir başka süper gücü daha var. Normal toprak dolgular yanlarındaki istinat duvarlarına inanılmaz bir basınç uygular. Ama bu hafif malzemelerle o basınç da ciddi şekilde azalıyor.
Bunun ne kadar büyük bir fark yarattığını somut bir örnekle anlatayım. Port Canaveral'de ilk başta daha pahalı görünen hafif bir dolgu malzemesi kullanılıyor. Sonuç, istinat duvarını çok daha basit tasarlayabildikleri için projeden tam 3 milyon dolar tasarruf ediyorlar. İnanılmaz değil mi?
Tamam, şimdiye kadar saydıklarım ilginçti ama hepsi az çok toprağa benziyor, onun gibi davranıyor. Ama asıl bomba, en şaşırtıcı olan malzeme bunlardan tamamen farklı bir şey.
Şöyle bir ipucu vereyim. Hani o elinizde tuttuğunuz tek kullanımlık köpük kahve bardakları var ya, işte o malzemenin ta kendisi.
Evet, bildiğimiz strafordan bahsediyorum. Mühendislikteki havalı ismiyle geofoam. Yani paketlemede kullandığımız o hafif beyaz malzemenin devasa yolların altında ne işi var diye düşünebilirsiniz. Ama durun, ardındaki mantık gerçekten çok zekice. Çünkü o kırılgan ve dayanıksız gibi görünen strafor blokları aslında basınca karşı inanılmaz derecede dayanıklı. Tabii ki arabalar doğrudan straforun üzerinde gitmiyor. Üzerindeki asfalt ve diğer katmanlar aracın ağırlığını geniş bir alana yayıyor ve geofoam da bu yükü rahatlıkla taşıyor.
Ve inşaat sahasındaki faydaları da cabası. Düşünsenize, bir blok o kadar hafif ki tek bir işçi bile rahatça kaldırıp yerine koyabiliyor. Bu ne demek? Daha az ağrış makinesi, daha az masraf ve çok daha hızlı bir inşaat süreci demek.
Tabii ki her güzelin bir kusuru var. Geofoam kullanmanın da kendine göre zorlukları yok değil. Mesela suyun içinde yüzmeye bayılır, o yüzden yeraltı sularına dikkat etmek lazım. O kadar hafiftir ki inşaat sırasında rüzgarda uçup gidebilir. Yalıtkan olduğu için kışın yolda daha kolay buzlanma yapabilir ve en tuhafı üzerine benzin dökerseniz erir. Evet, bildiğiniz erir.
Ama mühendisler bütün bu zorlukların üstesinden gelecek çözümler geliştirmişler. Doğru tasarlandığında harika bir malzeme. Mesela Seattle'daki dev Alaskan Way Viaduct projesinde tonlarca geofoam kullanıldı ve sonuç gayet başarılı oldu.
İşte böylece en başa, o köprü tümseğine geri dönmüş olduk. Bundan sonra bir köprüden geçerken o sarsıntıyı hissetmezseniz, o pürüzsüz geçişin keyfini çıkarırsanız aklınıza gelsin. Belki de o an lastiklerinizin metrelerce altındaki dev strafor blokları sayesinde konforlu bir yolculuk yapıyorsunuzdur.
Bu etrafımızı saran ama çoğu zaman fark etmediğimiz görünmez mühendislik harikalarından sadece bir tanesi. Peki siz ne dersiniz? Her gün kullandığımız, hayatımızı kolaylaştıran ama hikayesini bilmediğimiz başka ne gibi dahiyane çözümler var etrafımızda? Yorumlarda buluşalım.